Savaş tanrısı Subutay. Onu çağının hiçbir komutanıyla kıyaslamak yeterli olmaz. Çünkü o İskender'in cesaretini, Sezar'ın stratejisini ve Hannibal'ın dehasını tek bedende toplamış bir isimdi. Moğollar ona Cengiz'in savaş tanrısı dedi. Bu videoda tarihin en büyük strateji ustalarından Subutay'ın izini süreceğiz. Eğer sen de tarihin gölgelerinden çıkan bu dehaları keşfetmeyi seviyorsan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Şimdi gelin birlikte dünyanın gördüğü en büyük fatihlerinden biri olan Cengiz Han'ın kısa sürede o dönemin dünyasının yarıdan fazlasına nasıl hükmettiğini ve onu bu kadar büyük yapan sadece kendi kararlılığı değil, yanında yürüyen sadakatiyle ve dehasıyla öne çıkan komutanlarına bir bakalım. Cengiz Han'ın ölümünden sonra kaleme alınan Moğolların Gizli Tarihi ve bazı Cengiznameler bize onun en zor anlarında bile yanından ayırmadığı komutanlarını anlatır. İşte bu komutanlar arasında tarihe Cengiz'in dört köpeği olarak geçen isimler öne çıkar. Celme, Cebe, Kubilay ve Subutay. Ama içlerinden biri vardı ki onun adı zaferleriyle Sezar'la ya da İskender'le kıyaslanacak kadar büyüktü. O kişi Subutay'dı. Cengiz Han'ın siyasetiyle hazırladığı ve yönetimiyle koruduğu her şeyi kılıcıyla tamamlayan insan kılığına girmiş bir savaş tanrısıydı adeta. Orta Asya'nın kadim halklarından Tuva Türklerine bağlı Uranay kabilesinden geldiği düşünülen Subutay, yalnızca bir komutan değil, tarihin akışını değiştiren strateji ustasıydı. Onun sayesinde Moğol orduları kıtaları aşmış, imkansız görünen seferleri zaferle sonuçlanmıştı. Henüz genç yaşlarda Cengiz Han'ın dikkatini çekmişti. Çünkü zekası, cesareti ve stratejik düşünme gücü onu diğerlerinden farklı kılıyordu. Savaş meydanında hızlı kararlar alabiliyor, düşmanın zayıf noktalarını bir bakışta görebiliyordu. İşte bu yüzden kısa sürede Cengiz Han'ın en güvendiği komutanlardan biri haline geldi. Cengiz'in yanında sadece bir asker değil, aynı zamanda bir akıl ortağı oldu. Subutay'ın adı sadece Moğol tarihine değil, tüm dünya askeri tarihine altın harflerle kazınmıştır. Moğol tarihinde Subutay'a verilen lakaplardan biri Cengiz'in köpeklerinden biriydi. Ama aslında o sadece sadık bir köpek değil, Cengiz'in keskin kılıcıydı. Moğol ordusunun dehası Cengiz'in siyasetiyle birleştiğinde ortaya dünyanın gördüğü en büyük fetihler çıktı. Subutay yalnızca emirleri yerine getirmedi. O savaş sanatını baştan yazdı. Hani derler ya, bazı insanlar çağı değil, çağları aşar. Subutay tam da böyleydi. 1201 yılında Bozkır'ın kara bulutları göğü kaplamışken Camuka ile Cengiz Han'ın kanlı mücadelesi patladı. O gün Subutay tek bir an bile düşünmeden abisi Celme ile birlikte Cengiz'in safına geçti. Ailesinden biri değildi ama savaş meydanındaki keskin zekası Cengiz'in gözünde gölge gibi hep yanında olmasını sağladı. 1206'da Türk ve Moğol boylarının toplanıp Cengiz'i tüm halkların hükümdarı ilan ettiği o büyük kurultayda Subutay yine onun yanı başındaydı. Bozkır artık tek sancak altındaydı. Cengiz Han'ın bakışları Çin'e çevrildiğinde orduların en önünde rüzgarı yaran Subutay vardı. 1216'da Kuzey Çin diz çökerken Subutay doğuya at sürdü ve Kore surlarını yerle bir etti. Cengiz Han batıya dönük planları yaparken ardından hiç ayrılmayan o gölge yine Subutay'ın gölgesiydi. Harzem seferi başladığında tarih adeta nefesini tuttu. 55 bin kişilik bir ordu sadece 5 ayda bütün bölgeyi fethetti ve Hazar Denizi kıyılarına kadar ulaştı. Cengiz Han Moğolistan'a geri döndü ama ardında Subutay'ı bıraktı. Subutay Rusya'dan Kafkaslara kadar tüm toprakları imparatorluğa katmakla görevlendirildi. Subutay bu emri yalnızca yerine getirmekle yetinmedi. Onu kusursuz bir destana dönüştürdü. Kışın buz gibi soğuğunda Rusya'ya giren Subutay, Napolyon'un ya da Hitler'in başaramadığı şeyi başardı. Rusya'yı kışın dondurucu soğuğunda fethetti. Onların orduları buzun içinde yok olurken Subutay'ın ordusu buzun üstünde yürüdü. Avrupa'ya yürümek için Cengiz'den emir beklerken bile durmadı. Hazar'ın kuzeyinden ilerleyip Azerbaycan'ı, Güney Kafkasya'yı ve İran'ın kuzeyini yerle bir etti. 1227'de Cengiz Han öldüğünde tahta oğlu Ögeday geçti. Fakat Subutay'ın sadakati değişmedi. İki tümenden oluşan ordusuyla 1237-1241 yılları arasında kara bir gölge gibi Avrupa'nın üzerine çöktü. Doğu Avrupa'nın şehirlerini birbirine kattı ve çok hızlı bir şekilde yerle bir etti. Tarih Subutay'ın adını altın harflerle yazdı. Tarih bu yenilmezliği unutamadı. Subutay yalnızca bir komutan değil, Cengiz Han'a sarsılmaz bağlılığı, keskin zekası ve savaş dehasıyla Moğol İmparatorluğu'nun en seçkin generallerinden biri olarak tarihe geçti. Kendi çağında birçok büyük seferleri komuta etti. Onun liderliğinde Moğol orduları daha önce hiçbir ordunun başaramadığı manevraları gerçekleştirdi. Savaş alanında fırtına gibi esiyor, rakiplerinden kat kat hızlı hareket ediyor ve kendinden kat kat büyük orduları yok ediyordu. Göz açıp kapayıncaya kadar binlerce kilometreyi fethetti. Daha önce kimsenin denemediği taktikleri denedi. Kuşatma silahlarını yalnızca kaleleri önünde değil, savaş meydanlarında da topçu gücü gibi kullandı. Bu yenilikçi düşünceler sayesinde Harzemşahlar, Ruslar, Bulgarlar, Macarlar, Lehler ve Almanlar korkunç bir yenilgi yaşadı. Onun orduları Polonya'dan Kuzey İtalya'ya kadar Doğu ve Orta Avrupa'yı kasıp kavurdu. Ülkeleri dehşet içinde bıraktı. Subutay'ın tarihe damgasını vuran olağanüstü savaş planları, stratejisi ve yenilmezliği ile hatırlanır. Macaristan ve Polonya ordularını aralarında 1400 kilometre bulunan cephelerde sadece 2 günde ezip geçmesi askeri zekanın doruk noktasıydı. Muhi Savaşı'nda Avrupa'nın en güçlü ordusuna sahip Macar Kralı 4. Bela'yı diz çöktürdü. Lenica'da ise 8'de 1'i kadar askerle Alman ve Polonyalı şövalyeleri at üzerinde yıldırım taktikleriyle paramparça etti. Aynı anda ordusunun başka bir kolu Romanya'yı işgal ediyordu. Ordularını parçalara ayırarak farklı cephelerde aynı anda fırtına gibi çökmesi hala askeri akademilerde ders konusu olarak okutulmaktadır. Çünkü o yalnızca bir savaşçı değil, bir dahiydi. Fransız tarihçi Jean-Paul Leroux, Moğolların Batı seferini şu sözleriyle tanımlamıştır: Bütün Moğol seferleri arasında Orta Avrupa seferi kadar başarılı ve hızlısı yoktur. Subutay, tarihte hiçbir komutanın alamadığı kadar toprak aldı. Tam 65 sefer komuta etti ve 32 ülkeyi fethetti. Düşünsenize, tam 32 ülke. Hangi komutan veya kral böylesine büyük fetihler yapabilir? Ordularını birbirinden yüzlerce kilometre uzakta bile aynı anda hareket ettirebiliyordu. Düşmanlarını daha savaş başlamadan zayıf ve çaresiz bırakıyordu. Onun adı hem strateji hem de hız kelimeleriyle özdeşti. 1241 yılında Ögeday'ın ani ölümü Subutay'ın Moğolistan'a dönmesine neden oldu. Belki de bütün Avrupa'yı Subutay fethedecekti. Çünkü o zamana kadar Macaristan'dan Polonya'ya, Bulgaristan'dan Almanya'ya ve Avusturya'ya kadar nice orduları darmadağın etmişti. Gözünü daha batıya dikmişti. Ajanlarını önceden ülkelerin içine göndermiş, her birinin zayıf noktasını, ordularının gücünü öğrenmişti. Eğer Moğol ordusu yeni lider seçimi için Moğolistan'a dönmek zorunda kalmasaydı, büyük ihtimalle Avrupa'yı oluşturan devletlerin haritası tamamen silinip gidecekti. Ögeday'ın yerine geçen yeni büyük han, seferin yönünü batıya doğru çevirdi. Subutay bu kez Çin'e yürüdü. 1246'da ordunun başına geçti. Son kez zaferlerini kazandı. 1248'de sefer tamamlandığında Moğolistan'a döndü. Artık 72 yaşına gelmişti. Yorgunluğunu hissetti, kılıcını bıraktı ve handan emekliliğini istedi. Hayatının geri kalanını Tulu'da geçirdi. Sessizliğe ve inzivaya çekildi. Subutay'ın ölüm tarihi asla kesin olarak yazılmamaktadır. Fakat onun hayata gözlerini yumduğunu duyan düşmanlar sanki gökyüzünden kara bir bulut kalkmış gibi sevinçle şenlikler düzenledi. Özellikle Çin'de en büyük korkularının artık geride kaldığını düşünerek kutlamalar yaptılar. Çünkü Subutay onları defalarca yenmiş ve hiç fırsat vermemişti. Yalnızca bir komutan değildi. O Cengiz Han'a, oğullarına ve torunlarına kılıcıyla krallıklar armağan eden bir savaş tanrısıydı. Bir ömür boyu at sürdü. Bozkır'ın rüzgarıyla yarıştı. Kar fırtınalarıyla savaştı. Okunu göğe kaldırdı, düşmanına indirdi. Ordular onun komutuyla yürüdü. Nehirleri geçti, dağları aştı. Yüzlerce savaşa girdi ama her defasında galibiyetle geri döndü. Yenilgi mi? Hayır. O kelime onun lügatında hiç yer almadı. Çünkü Subutay için savaş sadece bir meydan değil, aklın, sabrın ve iradenin zaferiydi. O düşmanlarını sayı üstünlüğüyle değil, zekasıyla dize getirdi. Ve adı kazananların taşlara kazındığı o kutsal yere işlendi. Yüzyıllar geçti, imparatorluklar yıkıldı, krallıklar unutuldu. Ama Subutay'ın gölgesi hala tarihin üstünde dolaşıyor. İşte bu yüzden ölüm bile onun adını silemedi. Subutay'ın hikayesi burada sona eriyor ama bizim yolculuğumuz devam ediyor. Peki sence tarihin gelmiş geçmiş en büyük komutanı kimdi? Yorumlarda buluşalım ve bir sonraki videoda görüşelim. İyi seyirler.